Uyanmak, odaklanmak, keyif yapmak veya dostlarla sohbete tat katmak. Kahve içmek için birçok farklı neden sayabilirim sizlere. Fakat sonuç hep aynı. Kahve içmeyi seviyorum. Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda Nescafé Dolce Gusto'nun kahve makinelerini ve makinelerle hazırlayabileceğiniz çeşitli içecekleri yakından tanıyacağız. Nescafé Dolce Gusto'nun makineleri kapsülü sınıfındalar. Yani içmek istediğiniz içeceği hazırlamak için içlerine su ve uygun kapsülü koyup düğmeye basmak yeterli oluyor. Konu ağırlıklı olarak kahve olsa da bu makinelerle buzlu çay, sıcak sütlü çikolata veya çay tea latte gibi içecekler de hazırlayabiliyorsunuz. Soğuk içecekler için su haznesine buzdolabından çıkmış veya buzlu soğuk su koymak gerekiyorken sıcak içecekler için oda sıcaklığına su koymamız yeterli oluyor. Tabii konu kapsüllü makine olunca kapsüllerin içerindeki malzemenin kalitesi toplam içecek kalitesi için de en büyük payı alıyor. Her ne kadar kahve ve kapsül kelimeleri yan yana geldiğinde aklımıza hemen suda çözülebilen hazır kahveler gelse de Nescafé Dolce Gusto kapsülleri içerisinde kavrulmuş ve öğütülmüş taze çekirdek kahve yer alıyor. Kapsül içerisindeki kahve çekirdeklerinin sertlik derecesi ve cinsi de kutu üzerinde açıkça belirtiliyor. Kahve tutkunları için kafada soru işareti bırakmayan güzel bir deneyim hedeflenmiş. İşin en güzel yanı ise Nescafé Dolce Gusto'nun süt kapsülünün içinde de kurutulmuş gerçek süt bulunması. Böylece ekstra süt haznesine ve süt köpürtücüye gerek kalmadan sütlü köpüklü içecekler de hazırlayabiliyorsunuz. Masamda her ne kadar üç farklı Dolce Gusto kahve makinesi duruyor olsa da aslında hepsiyle aynı kapsülleri kullanarak tüm içecekleri aynı tatta hazırlayabiliyorsunuz. Tasarım, kontrol şekli ve su haznesinin kapasitesi haricinde hiçbir fark bulunmuyor. Tasarımsal anlamda en ilham verici model olan Drop Crups, kahve damlası şekli ve dokunmatik kontrol tuşları ile diğer modellerden ayrılıyor. Dilerseniz bu güzel görünümlü makinede bir cappuccino hazırlayalım. Önce su haznesini su dolduruyoruz. Sıra kapsüllere geldi. Cappuccino sütlü bir içecek olduğu için önce süt kapsülünü makineye yerleştireceğiz. Kapsülü makineye yerleştirmeden önce su seviye ayarında kaç çizgi tanımlandığına bakıyoruz ve sonrasında makineye koyuyoruz. Nescafé Dolce Gusto iyi bir cappuccino deneyimi için altı çizgi süt öneriyor. Makine üzerindeki su seviyesi ayar kısmında altı çizgiyi görünür yapıyor ve sonrasında bardağımızı ilgili bölmeye yerleştirip cappuccino sıcak bir içecek olduğu için sıcak su butonuna basıyoruz. İşlem kısa süre içinde başlıyor ve süt kapsülü içindeki kurutulmuş gerçek süt bardağa dolduruluyor. Süt kapsülü ile işimiz bittikten sonra kapsül haznesini çıkartıp boşaltıyor ve kahve kapsülünü hazneye yerleştirip bu sefer su seviyesi ayar kısmında kahve kapsülünde gösterilen çizgiye göre su seviyesini ayarlıyoruz. Sıcak su butonuna bastıktan sonra işlem kısa sürede başlıyor ve bitiyor. Makine kahveyi on beş bara kadar basınçlı su kullanarak hazırlıyor. İşin güzel tarafı sütlü bir içecek hazırlamamıza rağmen makinenin temizliğe ihtiyaç duymaması oluyor. Aklımda bu güzel keyif sonunda temizlik derdi olmuyor. Şimdi Drop Crups'a nazaran daha sade bir makine olan Gino'ya geçelim ve bu sefer bir ice cappuccino hazırlayalım.
Aynı dropta olduğu gibi su haznesine su dolduruyoruz. Fakat bu sefer soğuk bir içecek hazırlayacağımız için buzdolabından aldığımız soğuk suyu hazneye dolduruyoruz. Sonrasında her şey neredeyse aynı. Kapsül üzerinde su seviyesi çizgilerine bakıyor. Kapsülü hazneye koyduktan sonra makinede su seviyesini ayarlıyor. Soğuk içecek hazırladığımız için sıcak su yerine soğuk butonuna basıyoruz. Bu sefer dokunmatik değil de mekanik kontrol tuşları kullandık. Tek fark kontrol şeklinde. İçeceklerin hazırlanışı ve tadı bütün makinelerde aynı. Süt kapsülünün işi bittiğinde çıkartıp kahve kapsülünü takıyoruz ve yine üzerinde gösterilen su seviyesini ayarladıktan sonra soğuk butonuna basıyoruz. Ice Cappuccino'muz çok kısa bir sürede hazır hale geliyor. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Denediğim içecekler arasında Ice Cappuccino yaz boyu favorim olacak diyebilirim. Tadı gerçekten harika. Şu ana kadar kullandığımız iki makinede de su seviyesi ayarlarını yaptıktan sonra geri kalan bütün işi otomatik olarak makine hallediyordu. DeLonghi'nin Jovia Model isimli makinesinde ise durum biraz farklı. Yine suyumuzu koyuyor, içmek istediğimiz içeceğin kapsülünü hazneye yerleştiriyoruz. Fakat bu sefer su seviyesini göz kararı ayarlayacağız. Kolu çektiğimiz sürece seçimimize göre sıcak veya soğuk su akmaya devam ediyor. Kolu bıraktığımızda ise duruyor. Bu arada su seviyesini otomatik ayarlayan makinelerde illa kapsül üzerinde yer alan değerlere sadık kalacaksınız diye bir şart yok. Değişik seviyeler seçerek kendi karışımlarınızı ve sertlik seviyenizi ayarlamanız da mümkün tabi. Espresso sert bir kahve olduğu için küçük bardak kullanacağız. Bardak haznesini yukarı konumlandırıyoruz. Bardağımızı yerleştirdikten sonra da sıcak su tarafında düğmeyi tutarak suyun dolmasını sağlıyoruz. Dolum tamamlandığında ise göz kararıyla buna karar verip sonrasında parmağımızı butondan çekiyoruz. İşlem tamam. Nescafé Dolce Gusto'nun soğuk, sıcak, sert, yumuşak, sütlü, sütsüz birçok içecek kapsül çeşidi bulunuyor. Bu kapsüllere büyük zincir marketlerden ulaşabileceğiniz gibi Dolce Gusto'nun sitesinden online sipariş vermeniz de mümkün. Sadece kahve veya kahve makinesi değil, siteden çeşitli aksesuarlar da sipariş verebiliyorsunuz. Makineler her ne kadar temizliğe gerek duymasalar da Dolce Gusto dört ayda bir kireç sökücü karışım ile makineyi boşta çalıştırmanızı tavsiye ediyor. Kireç sökücü karışımı da yine siteden temin etmeniz mümkün. Her ne kadar başta kapsüllü makinelere karşı bir önyargım olsa da Nescafé Dolce Gusto'nun gerçek kahve çekirdekleri barındıran kapsülleri bu önyargımı kırdı. Evde veya ofiste kafelerdeki içecek çeşitlerini ve tadını yakalamak istiyorsanız güzel çözümler olmuşlar. Özellikle ofis odama bir tane konumlandırarak ziyaretime gelen dostlara pratik bir şekilde güzel ikramlar yapabilecek olmak beni fazlasıyla cezbetti. Bu videomuzda bol bol kahve konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.